Selamlar arkadaşlar. Bugün Galatasaray-Fenerbahçe maçı vardı. Gittim içeri çay koymaya. Koydum. Bir geldim ki maç bitmiş. Anlamadım ne olduğunu yani. Şimdi Fenerbahçe bir tepki gösterdi. Dedi ki U19 takımımı çıkartacağım karşısına dedi.
Abdülkerim
Galatasaray ise gitti N11 takımıyla çıktı.
uzun gönderdi.
Kendi takımıyla beraber çıktı. Sen de U19 takımıyla çıksaydın hadi.
Gol!
Çıkartsaydın.
Birinci dakikada olmadan Icardi topu ağlara gönderdi. Galatasaray Süper Kupa'da 1-0 öne geçiyor. Gol Icardi. Fenerbahçe karşısında skoru 1-0 yapıyor Galatasaray.
Sen de U19 takımına çıksaydın hadi. Çıkartsaydın. Dişi diş kana kan olsaydı ama Galatasaray yapamadı bunu. Yapsaydınız bence daha güzel olurdu. Güçlünün karşısına güçlü çıkartacaksın ya da zayıfın karşısına. Ne en ezmek için yani. Madem gücüne güveniyorsun Galatasaray. Ben bu Türk futbolunda şunu gördüm. Şu an bayağı sıkıntılarda. Hakemler hakeza sıkıntı. Yanlış kararlar veriyorlar. Bizim ülkemizde var var ya. Bir pozisyon oluyor ve arka tarafta hakemler, kamera sistemleri falan bunca şey olduğu halde gene yanlış kararlar veriyorlar. Bence Türk futbolu değişmeli. Bu Fenerbahçe'nin çekilmesi bence bir işaret olmalı.